Gel desem sana, hiçbir şey sorma, hiçbir şey konuşma, sadece gel. Gelir misin? Hadi desem ya da hiçbir şey sormadan yine benimle yürür müsün? Sonu belirsiz yollarda. Bakmasan, görmesen, duymasan beni günlerce, aylarca belki, yine beni sever misin? Gözden ırak olan, gönülden de uzak olurmuş derler ya. Yanımda olup uzak olanlardansan, uzakta olup içimde olmayı becerebilir misin? Aylar sonra, yıllar sonra belki seni sevdim. Senden gelen iyi, kötü her şeyi sevdim. Ve hep seveceğim diyebilir misin? Yanımda otururken bile zaman zaman deli gibi özleyebilir misin? Her ayrılışımızda sabaha bir daha görmeme korkusuyla delirir misin? Her gelen telefonda ben diye irkilir misin? Sebepsiz. Beni her dakikana taşıyıp yaşamayı becerebilir misin? Beni ben gibi sevebilir misin? Özledim be, özledim. Saçlarındaki kırıklarını özledim. Gözlerinde boğulmayı özledim. Dudaklarında haramı, ellerinde sevabı özledim. Sorma ulan, sorma bana beni özledin mi diye. Özledim ulan, özledim işte. Özledim ulan, özledim.